Artık nerelere dağıtıyorlarsa kamu bankalarına para yetmiyor. Son üç yılda dördüncü kez sermaye artırımı yapılması için düğmeye basıldı. Yandaş bu işe bayıldı. Parayı müteahhite aktarıp, yandaşı şirketleri kurtarma peşine düşünce belli ki nakde sıkışmışlar. Talepleri alt tarafı banka başına otuz beş milyar lira. Sahi kaynak neresi? Hazine ise, parası bizden topladıkları vergi. Ya da özel bankalardan yüzde sekiz buçuk faizli tahvil alacaksınız dayatmasıyla para topla, kamu bankaların sermayesine yolla. Sermaye bulunmazsa seçim nedeniyle açıklanan kredi paketleri ne olacak? Para kalmadı. Özel banka olsalar nefes aldırmazlardı. Bereket arkalarında devlet var. Eşe, dosta, enişteye, partiliye mahcup mu olsunlar? Peki kredi batıkları ne kadar? İşin enteresan tarafı da o, tam olarak bilmiyoruz, bilemiyoruz. Nitekim ticari sır ayağını açıklamıyorlar. Sorunca, insanların gözünün içine baka baka gerçekleri inkar ediyorlar. Elbet günün birinde soran çıkar. Onlar sağduyumuzun sesi, özgürlüğümüzün nişanesi, adaletimizin simgesi. Ekonomi iyi yolda, aman kimse taş koymaya kalkmasın cümlesi bütün soruların cevabı niteliğinde. Hesap verecek vakitleri mi var? Kredi verilmezse ne olacak? Ekonominin gazı kesileceği için piyasalar asfalttan mıcır yola geçmiş gibi savrulacak. Bir anda freni köklenmiştir gibi olacak. Vergi gelirleri dramatik olarak hızla gerileyecek. Gelir azalınca açık artacak. Seçim öncesi bu durum kabul edilemez. Seçim sonrası zaten ya atı alan Üsküdar'ı geçecek ya da enkaz devredecek. Haliyle ne varsa verir sonuna kadar. Açıklamaya göre faturayı görüp kredi vereceklermiş. Sonra da gerçek mi diye kontrol edeceklermiş. Oldu canım, ben seni ararım. Anlamadıkları ne? Düşük faiz iyi güzel de ekonominin mevcut halinde bir anlamı kalmadı. Bugün kredi borcunu ödeyemeyene daha fazla borç verilmesini sağlayarak neyi amaçlıyorlar? Yatırım mı, üretim mi, işe alım mı, geç bunları. Sorun nerede derseniz, şirketlerin dönmeyen kredileri yapılandırılıp sanki batık değilmiş gibi davranılıyor. Hatta batık şirkete daha çok kredi verilip yüzdürülüyor. Önümüzdeki dönemde Türkiye ekonomisinin en büyük derdi hiç şüphesiz verilmiş, verilen, verilecek kredilerin ödenememesi. Bunun geleceğini göremiyorlar mı?